Herkese selamlar, herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle yirmi üç Nisan'dan itibaren geçerli Bim Aktüel ürünlerini sizlerle beraber inceleyeceğiz. Sizlerle beraber hepsine tek tek göz atacağız. Hazırsanız başlayalım. İlk ürünümüzle başlıyoruz. yirmi üç Nisan'dan itibaren Ülker Çokokrem kakaolu fındık kreması altı yüz elli gram yetmiş dokuz T L. Diğer bir sıradaki ürünümüze geçtiğimizde ise yirmi üç Nisan'dan itibaren Nestle Damak Antep fıstıklı sütlü çikolata yetmiş gram otuz dört buçuk T L. Diğer bir sıradaki ürünümüze geçtiğimizde ise yirmi üç Nisan'dan itibaren Nestle KitKat Duo sütlü ve beyaz çikolatalı gofret otuz yedi nokta elli T L. Diğer bir sıradaki ürünümüze geçtiğimizde ise yirmi üç Nisan'dan itibaren Nestle KitKat Duo sütlü ve beyaz çikolatalı gofret otuz dokuz nokta elli T L. Sıradaki bir diğer ürünümüze geçtiğimizde ise yirmi üç Nisan'dan itibaren Ülker vanilya aromalı gofret otuz dokuz nokta elli T L. Bir diğer sıradaki ürünümüze geçiyoruz. Bu ürünümüze geçtiğimizde ise yirmi üç Nisan'dan itibaren Eti Hoşbeş patlayan şeker aromalı gofret yirmi üç nokta elli T L. Diğer bir sıradaki ürünümüze geçiyoruz. Bu ürünümüz ise yirmi üç Nisan'dan itibaren Tadelle fındık dolgulu sütlü çikolata otuz dokuz nokta elli T L. Evet arkadaşlar, bugün yirmi üç Nisan'dan itibaren geçerli gofret ve çikolata ürünlerini sizlerle beraber inceledik. Sizlerle beraber hepsini tek tek göz attık. Daha fazla indirimlerden haberdar olmak için ve indirimlerden erken haberdar olabilmek için bizi takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.